Annem geçen günlerde dedi ki oğlum dedi çok bunaldın dedi, başına bir sürü badire geldi dedi, git dedi birazcık dedi tatil yap, biraz dinlen dedi, kafayı dinle dedi. Ee, şimdi annedir. Yani üzülsün istemedim ama benim şu an <laughs> ekonomik durumum evdeki küveti doldurup ee, ısıtacak kadar bile değil. Yani serin bir suyun içinde e, dinlenebilirsem evet öyle bir imkanım var ama yani kombiyi çalıştır derseniz şu an kombinin saatinin yanına gitmeye <laughs> çok çekiniyorum. Allah'tan spor salonu var. Onun sayesinde <laughs> bedenim sıcak su görüyor. Yani e, gerçekten insanlar diyor ya nasıl diyor yani bu adam delirmiş falan. Siz nasıl delirmiyorsunuz oğlum? Yani bu, bu ülkede mümkün değil ki ya. Ya ben gerçekten uzun <laughs> zamandır televizyonu böyle açıp şey izleyemiyorum, haber izleyemiyorum, Twitter'a giremiyorum. Ee, kimle konuşsam mutsuz ya. Yani ben kendimi zannediyorum ama yani gerçekten bu kadar mutsuzlukla bir zihnin bu kadar sağlıklı kalabilmesi mümkün değil ki. Abi siz nasıl kalıyorsunuz ya? Nasıl başarıyorsunuz? Ben altı üstü üç aydır fakirim. Yani imkansız bir şey. Allah herkese sabır versin ya. Gerçekten.